Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle sürat konusunu işlemiştik konu anlatım videomuzda. Şimdi bu konuyla alakalı soru çözüm videomuzu inceleyelim. Hemen birinci soruyla başlayalım. Yol ve zaman değerleri verilen araçların süratlerinin sıralanmasını soruyor. Sürat neydi? Sürat yol bölü zamandı. Peki ilk aracımıza baktığımızda aldığı yol ne kadar? 144 kilometre. Geçen zaman ise 4 saat. Böldüğümüzde 36 kilometre bölü saat sürate sahipmiş. İkinci aracımızın yolu ne kadar? 175 kilometre. Geçen zaman 5 saat. Böldüğümüzde 35 kilometre bölü saat sürate sahipti diyoruz. Son olarak üçüncü aracımızın aldığı yolu 180 kilometre, geçen zaman ise 6 saat diyoruz. Yani 30 kilometre bölü saat sürate sahip. Yani en fazla sürate sahip yıldız, daha sonra kare, daha sonra üçgen şeklinde. Hangi şık bunu sağlıyor? A şıkkı sağlıyor diyoruz. Evet, ikinci soruyla hemen devam edelim. Bir aracın sürat ve zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangisi söylenemez? Sürat zaman grafiğini vermiş dikkat ettiyseniz. Kilometre cinsinden vermiş, saat cinsinden vermiş. Birimlere dikkat ediyorduk. Peki A şıkkı için araç 4 saatte 200 kilometre yol almıştır diyor. Sürat eşittir alınan yol bölü zamanlı. Formülümüzü hemen yazalım. Peki sürati ne kadarmış aracın? 50 kilometre. Aldığı yolu soruyor bize. Eğer 4 saat geçince 200 kilometre mi yol almış? Hemen bakalım. Yol eşittir çarptığımızda 50 ile 4'ü 200 kilometre yol almıştır diyoruz. Yani A şıkkı doğru. B şıkkı aracın sürati 50 metre bölü saat demiş. Metre cinsinden vermiş arkadaşlar. Dikkat edin. Burada kilometre cinsinden vermişti. Bu yüzden B şıkkı yanlıştır. C şıkkına bakalım hemen. Araç sabit süratle hareket etmektedir diyor. Evet, sürati 2 saat içerisinde de 4 saat içerisinde de 50 kilometre şeklinde. Doğru. D şıkkı araç bu süratle devam ettiğinde 7 saatte 350 kilometre yol alır. Şimdi eğer geçen zaman 7 saat olursa aldığı yol diyor 350 kilometre diyor. Sürat eşittir yol bölü zamandan hemen yazalım. Şimdi sürati ne kadardı? Sabitti 50. Aldığı yolu bize zaten soruyor. Eğer 7 saat geçerse çarptığımızda evet 350 kilometre yol alır. Yani D şıkkı da doğru. Evet, üçüncü soruyla hemen devam edelim. Şevket öğretmen öğrencilerinden farklı araçlara ait sürat, zaman ve alınan yol zaman grafiğini çizmelerini istemiştir. Hangi öğrencinin aracı belirtilen sürede en az yol almıştır diyor. En az yol alanı soruyor. Hemen grafiğimizde neleri vermiş onu bir inceleyelim. İlk grafiğimiz sürat zaman grafiğiymiş arkadaşlar. Sürat hemen yazalım direkt. Yol bölü zamandı.
Sürati ne kadarmış aracımızın? 15. Aldığı yolu soruyor zaten bize. Geçen zaman ise 4. Yani burada alınan yol 60 km bölü saat. Peki ikinci grafiğe baktığımızda alınan yol cinsinden vermiş. Ne kadar? 30 metre yol almıştır diyoruz. Üçüncü grafiğimizde de yine alınan yol cinsinden vermiş. 50 metre yol almıştır. Sürat grafiğini vermiş. O zaman yazalım. Sürat yol bölü zamandan. Ne kadarmış süratimiz? 15. Aldığı yolu bilmiyoruz. Zaman 3. Yani burada da 45 kilometre, 45 metre yol almıştır diyoruz. Yani en az yol alan hangi aracımmış? Fatma en az yol almıştır. Bu yüzden B şıkkı doğru. Hemen diğer soruya bakalım. Süratle ilgili öğrencilerden ifadelerinden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkı süratin birimi metre bölü saniyedir. Evet, doğru. Sürat birim zamanda alınan yol olarak tanımlanır. Doğru. Videomuzda da tekrar etmiştik zaten bunu. C şıkkı aynı yolu daha kısa sürede alan aracın süresi daha fazladır. Evet, daha kısa sürede varıyorsa bir noktaya o aracın süresi daha fazladır. Aynı sürede daha çok yol alan aracın süresi daha az değildir arkadaşlar. Daha fazladır. Sen aynı süre içerisinde daha çok yol aldıysan, yani 5 saniye içerisinde iki aracın birisi daha fazla yol aldıysa onun süresi daha fazladır diyoruz. Bu yüzden D şıkkı yanlış. Diğer sorumuza bakalım. Buna göre tablodaki K, L, M ve N araçları için hangisi yanlıştır? Şimdi K aracında alınan yolu vermiş, geçen süreye vermiş. Alınan yol bölü zaman neyi veriyordu? Süresi veriyordu. Yani 20'yi 4'e böldüğümüzde 5 metre bölü saniye yola sürete sahiptir diyoruz. L aracına bakalım hemen, tabloyu tamamlayalım ilk olarak. Geçen süreyi ve süreti vermiş. Hemen formülümüzü yine yazalım. Sürat yol bölü zamandı. Bize neyi vermiş? Geçen süreyi ve süreti vermiş. Sürat 3 metre bölü saniye. Alınan yolu soruyor. Geçen süre ise 10 saniye çarptığımızda ikisine alınan yolu buluyoruz. 30 metre. Üçüncü aracımıza bakalım. Alınan yol bölü zaman bize süresi veriyordu. 60'ı 12'ye böldüğümüzde 5 metre bölü saniye sürete sahiptir diyoruz. Diğer grafiğimize bakalım. 24 metre yol almış. Geçen süreyi bilmiyoruz. Süre yazalım buraya hemen. Süretini soruyor bize. Pardon, süretini vermiş. 4 metre bölü saniye. Peki 24'ü neye böldüğümüzde 4 çıkar? 6'ya böldüğümüzde, yani geçen süre 6 saniyedir diyoruz. Hangisi yanlıştır?
K ve M araçlarının sürati aynıdır. K ve M araçlarının sürati aynıdır. Evet, doğru. En fazla yol giden M aracıdır. Alınan yol evet 60 metre en fazla M. C şıkkı en kısa süre hareket eden K aracıdır diyor. En kısa sürede hareket eden K aracıdır. Evet, doğru. Sürati en fazla olan N aracıdır diyor. Bakalım. Hayır, K aracıdır. Bu yüzden 5 Denizli diyoruz. Evet, 6. soruyla devam edelim hemen. Bu kişilerin süratleri için hangisi doğrudur diyor. Ali, Aydın ve Asım bulundukları konumdan markete doğru koşmaktadırlar. Market kapısından önce Aydın girmiş. Birinci Aydın olmuş. Daha sonra Ali girmiş. Daha sonra da Asım girmiş. Bu kişilerin süratleri için Aydın'ın sürati en büyüktür. Demek ki evet doğrudur. İlk Aydın girdiğine göre. Ali ve Asım'ın süratleri birbirine eşittir. Hayır, değildir arkadaşlar. 3. Asım'ın sürati en küçüktür. Evet, en son girdiğine göre en küçük olmalı. Yani C şıkkı. 7. soruya bakalım hemen. Buna göre araçların süratleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak vermiştir? Sabit süratle giden araba ve minibüs 6 saat sonra B noktasında karşı karşıya geliyorlar. Süratleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi sürat neydi? Yol bölü zamandı. İlk aracımıza, A aracımıza baktığımızda ne kadar yol almış? 480 kilometre yol almış. Kaç saat içerisinde? 6 saatle böldüğümüzde 80 kilometre bölü saat sürati sahiptir. İkinci aracımız 360 kilometre yol almıştır. Kaç saat içerisinde? 6 böldüğümüzde 60 kilometre bölü saat sürati sahiptir. Yani A şıkkı. 8. soru. İsmail ve Vedat verilen süratlerle hareket ederek bir saat sonra okulda buluşuyor. Süratlerini vermiş, bir de neyi vermiş? Zamanı vermiş. Buna göre İsmail ve Vedat'ın başlangıçta aralarında kaç kilometre mesafe vardır diyor. Başlangıçta diyor, dikkat edin. İsmail'e bakalım hemen. Sürati ne kadar? 2. Sürat eşittir 2. Aldığı yolu soruyor zaten bize. Yolu bilmiyoruz. Zaman ise 1 saat sonra. İsmail'in aldığı yol 2 kilometre. Arkadaşlar. Vedat'a bakalım hemen. Vedat'ın süresi 4. Aldığı yolu soruyor. Zamanı vermişti 1 saat. Yol eşittir 4 kilometre. Başlangıçta 4 ile 2'yi topladığımızda 6 kilometre aralarında mesafe vardır diyoruz. Peki son sorumuza da bakalım.
Buna göre hareketliyle ilgili hangisi doğrudur? Hemen grafiğimizi ilk olarak inceleyelim. Yol zaman grafiğini vermiş. Sabit süratle hareket etmiştir diyor arkadaşlar. Evet, sabit süratle hareket etmiş. Şöyle her zaman aralığında 2 saat geçmiş, doğru mu? Peki bu 2 saatte ne kadar yol almış? Onar onar artmış fark ettiyseniz. Her saat başı onar kilometre yol almıştır. Yani sabit süratle hareket etmiştir. 4. saniyedeki sürati 5 metre bölü saniyedir demiş. Sürat neydi? Yol bölü zamandı. Yol bölü zaman. 4. saniyede aldığı yol ne kadar? 20. Zaman ise 4. Böldüğümüzde 5 metre bölü saniye yol almıştır. Evet, doğru. 3. Hareketlinin 2. saniyedeki sürati 10. saniyedeki süratinden daha hızlıdır. Arkadaşlar sabit süratli harekette ne azalır sürati ne de artar. Bu yüzden bu ifademiz yanlış. Yani 1 ve 2 doğrudur diyoruz. Evet, soru çözüm videomuz da bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.